Maç öncesinde size sorunların olduğunu, buna alışık olduğunu söylemiştim.
Çok teşekkür ederim.
Bu akşam önce turu soralım, sonra da bu bir başlangıç mı sizin adınıza onu soralım.
Aslında yani kastettiğiniz sorunların biraz daha arttığı bir maç oldu. Çünkü soyunma odası 120 dakikanın sonunda, yani klasik tabirle 120 dakikanın sonunda biraz daha uzatmalarla çok daha fazla oldu ama yani aynı zamanda konjektür de eklediğimiz zaman bunun yanı sıra yani soyunma odası hakikaten Göztepe maçını düşündürecek halde. Hemen buradan tura geçeyim tabii. Diğer taraftan da ama yani özellikle moral ararken, özgüveni kaybedilmiş, kaçırılmış ya da azalmış özgüveni ararken böyle bir maç oynamak ve sahadan turu geçerek ayrılmak, yani sezonun en büyük şampiyon adayı karşısında, adaylarından biri karşısında hem de kendi sahasında oynarken turu geçmeyi başarmak bu ortamda son derece sevindirici, aynı zamanda umut verici. Çünkü umut verici diyorum, biraz bizim hem oyuncuların toparlanması kadar antrenman yapma süresine ihtiyacımız var maçın başında da size söylediğim gibi. Diğer taraftan da oyuncular dönerken böyle bir özgüven yükselmesine fazlasıyla ihtiyacımız var. Bu nispeten bir nebze de olsa buna katkıda bulunacaktır. Ama başındaki sözlerimi söylemem lazım. Maçın özellikle ofansif tarafı, geçişler, geçişler ve geçişlerden sonraki ofansif tarafı biraz daha oyuncuların becerisiyle ilgiliydi. Maçta daha fazla oyuncuların maçı oldu. Onu söylemem lazım. Onları canı yürekten tebrik ediyorum. Hakikaten atmosferde Fenerbahçe karşısında turu alabilmek kolay değildi. Özellikle kendi durumumuzdan kaynaklanan nedenlerden dolayı söylüyorum. Yani son derece bu anlamda sevinçli olduğumu söyleyebilirim tabii ki.
Hocam Fenerbahçe uzun bir süre 10 kişi oynadı. Buna rağmen sahada kıran kırana mücadele vardı. Futbolcuların da olumsuz olduğunda hep konuşuyoruz. Oynama niyeti vardı. Sık sık bunu gördük sahada. Maçı bu açıdan nasıl değerlendirirsiniz?
Ya oyunun gidişatına bakıldığı zaman biz hep maçın başından itibaren kendi oyunumuzu yani yarım da olsa plana sadık kalmaya çalıştık. Fenerbahçe'nin zaten tarzını üç aşağı beş yukarı biliyoruz. Yani kamuoyu da biliyor demeyeceğim. Bizim kendi açımızdan en azından baktığımız zaman ne yapmak istediklerini biliyoruz. Buna uygun hem saha dizilişinde hem de özellikle geçiş yerleriyle ilgili küçük küçük önlemler almadığımızı söylersem yanlış olur. Buna uygun konuştuk. Onu söylemem lazım. Ama uygulamacılar çok fazlasıyla, beklediğimden fazlasıyla, yani tabii ki mutlaka hatalar oldu. Sonuçta Fenerbahçe ve yapmak istedikleri var. Ama uygulamacılar sonunda fazlasıyla bu konuda başarılıydılar. Bununla beraber maçın tabii ki bir bölümü bizim sahada oynandı ilk yarıda. Fakat net pozisyon olarak bakıldığı zaman da Deniz'in pozisyonu biraz daha söylenebilir. Yani pozisyona girme açısından böyle bir durum vardı. Sonra golün arkasında, golün gelmeden hemen arkasındaki pozisyonda kırmızı kart. Sonrasında işlerimizi biraz daha kolaylaştırdı. Çok doğal olarak Hem topu koruma becerisi yüksek, sahayı da geniş bir şekilde kullanan Başakşehir karşısında Fenerbahçe'nin yorulması ve dolayısıyla atak organizasyonlarına sekteye uğraması da normaldi. Ama bununla beraber maç içinde itiraz ettik. Fakat şimdi içeride baktıktan sonra itirazımı geri alıyorum. Hakemin çeşitli yanlışlarına rağmen bu konudaki itirazımı geri alıyorum. Cemali'nin pozisyonunda faul yok. Devamında hakikaten büyük ciddi bir beceriyle bizim de gafletimizle beraberliği bulduktan sonra moral dengeleri değişebilirdi maçta. Ama buna çok fazlasıyla müsaade etmedik. Yani özellikle 1-0 iken de 1-1'den sonra da fazlasıyla gol pozisyonuna girdik. Kabahatimiz ya da hatamız ata çevirememekti, maçı bitirememekti. Tabii ki doğal olarak çok klas oyunculara sahip bir takım Fenerbahçe. Oyunun içinde olması 10 kişiye rağmen oyun içinde olması çok da doğaldı yani bence.
Çok teşekkür ediyorum hocam.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.